Gençler merhaba. İkinci dönemin birinci yazılı sorularını çözeceğiz bu videoda. Hemen birinci sorudan başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Biri sempatik sinirin kalbe uyartı getirmesinden sonra olaylarının gerçekleşme sırasını yazınız. Burada vermiş olduğu kalbin çalışma prensibidir. Kalp kası kendine özgü bir elektriksel iletimle çalışsa dahi öncelikle ne yapması lazım? Beyin tarafından, yani omurilik soğanından uyartı alması gerekiyor. Ve burada gençler bizim şurada hemen kalbimizin şekli var bir alt soruda. Şurası sağ kulakçık ve sağ kulakçığın şu duvarına yakın bir yerde bizim neyimiz vardır? SA dediğimiz düğüm vardır. Ve beyinden gelen uyartı ilk olarak bu sağ kulakçıkta bulunan SA düğümünü uyarır. Yani ilk sıraya ne yazacağız buraya? 3'ü yazacağız. Daha sonra burada sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bulunan ne vardır? AV düğümü vardır. Ancak AV düğümüne uyarı gelmeden SA uyarıyı aldığında kulakçıklar kasılmaya başlar. Yani kulakçık kasıldıktan sonra iletim AV'ye aktarılır. O zaman hemen bakıyorum. Kulakçıkların kasılması demiş. AV'ye gelmeden önce kulakçıklar kasılmasını yapacak. Daha sonra bu uyartı kulakçıkla karıncık arasında bulunan AV düğümüne aktarılacak ve AV'ler uyarıyı alacak. Yani bir numara gelecek. Devam ediyoruz. Eledik, eledik, eledik. Burada karıncıkların kasılması bir de his demetlerinin uyartı oluşturması diyor. Karıncıklar altta bulunan kısımlardı ve karıncıkların kasılabilmesi için AV düğümlerinden karıncıklara doğru yayılan his demetleri ve bunların daha da uçlarında Purkinje denilen lifler vardır. Ve burada his demetleri ve Purkinje liflerinin de uyartıyı almasıyla birlikte karıncıkların kasılma hareketi başlıyor. O zaman öncelikle benim his demetlerim kasılacak. Hatta buraya bir de Purkinje lifleri vermiş olsalardı Purkinje liflerini de yazacaktık. Ve son olarak da karıncıkların kasılması şeklinde olacak. Yani sorunun cevabı 3, 4, 1, 2 ve 5 şeklinde gerçekleşecek diyoruz. Evet, hemen alttaki ikinci soruya bakalım.
İkinci soruda da kalbin yapısındaki bazı bölümler gösterilmiş. Tabloya göre sorular sorulmuş bize. Şimdi hemen şöyle tablodaki sorularımıza bakacak olursak. Bu tablodaki soruları kalbin yapısına göre, numaralara göre isimlendireceğiz. Şimdi hemen numaralı kısımlarda kalbin yerlerini, odacık sayılarını yazalım. Şimdi burada 3 numara ile gösterilen ve 1 numara ile gösterilen, yani kalbimiz toplamda 4 tane odacıktan oluşuyor ve üstte bulunanlar kulakçıklar, altta bulunanlar karıncıklar şeklinde isimlendirilmiş. Burada 3 numara bizim sağ kulakçığımız, 1 numara sol kulakçık, 2 ve 4 numara ise karıncık. Yine 2 numara sol karıncıktır. 4 numara ise sağ karıncık olarak ifade edilir. Şimdi hangilerinde kirli kan bulunur demiş. Gençler, kalbimizin sağ tarafında bulunan her iki odacıkta da kirli kan bulunur. Buradaki kirli kandan kastettiği nedir? Tabii ki karbondioksit oranından yüksek olan kan demek. Yani gaz olarak zaten oksijen ve karbondioksit var. Eğer kanımızdaki karbondioksit miktarı yüksek ise kirli kan olarak ifade edilir. Kandaki O2 oranı yüksek ise temiz kan olarak ifade edilir. Burada kalbin sağ tarafında ne varmış tamamen? Kirli kan var. O zaman burada biz 3 ve 4'e ne diyeceğiz? Kirli kan bulunur. Devamında kalbin sol tarafındaki ise hem kulakçık hem karıncıkta oksijen yönünden zengin, yani temiz kan bulunur. O zaman buraya da 1 ve 2 yazacağız. Hangilerinin arasında üçlü kapakçık bulunur diyor. Şimdi burada üstte kulakçık var dedim, altta karıncık var dedim. Bakın şurada kulakçık ve karıncık arasında bir tane tek yöne doğru açılan kapak var. Ve sağ kulakçıkla sağ karıncığı birbirinden ayıran buradaki kapakçığın adı triküspit kapakçık, yani üçlü kapakçıktır. Ve bu kapakçıklar sadece aşağıya doğru tek yönlü açılan kapakçıklar. O yüzden üçlü kapakçık soruyorsa sağ tarafta bulunan kapakçıktır. Yani arasında diyor. O zaman 3 ve 4'ün arasında triküspit üçlü kapakçık var. Hemen sol tarafa baktığım zaman ise sol kulakçıkla sol karıncığı ayıran şurada bir tane kapakçık daha var. Aynı şekilde bu kapakçık da aşağıya doğru tek yönlü açılan kapakçıktır. Ve bunun adı da biküspit ya da ikili kapakçık ya da diğer ismiyle mitral kapak olarak ifade edilen kapağımızdır. O da 1 ile 2 arasında ikili kapakçık bulunur diyoruz. Hangisinin miyokard tabakası daha kalındır demiş. Şimdi kalbimiz dıştan içeriye doğru en iç kısımda endokard, ortada miyokard, en dış kısımda ise perikard olmak üzere 3 tabakadan meydana gelir. Ve bizim kalbimizde sol taraftan büyük dolaşım başladığı için kalbin sol tarafındaki kasılma ve basınç hareketleri sağa göre daha yüksek olduğundan sol tarafı oluşturan şu tabakalar arası daha kalındır. Yani kalbi oluşturan tabakalar sol tarafta daha kalındır diyoruz. Yani burada direkt 2 diye ifade edebiliriz. Çünkü 2 numaradan itibaren büyük dolaşım başlayacak ve burada sol karıncıkta büyük bir basınçla kalp vücuda dağılacağı için 2 numaradaki miyokard kalın bir tabakadır. Ve miyokardda bir de şöyle bir özellik vardı. Kalbi besleyen kılcal damarlar buradaydı. Miyokardda koroner denilen kalbin beslenmesini sağlayan kılcal damarlar bulunur demiştik. Şimdi burada SA düğümü hangi bölümde bulunur diyor. Sinoatriyal düğüm nerede? Kalbin çalışmasında beyinden uyarıyı alan ilk düğümdür. Ve bu da hemen şurada sağ kulakçıkta şöyle tabakalara yakın bir yerde bulunur diyoruz. O zaman 3 numaralı bölgede de varmış? SA düğümü var. Zaten birinci soruda da bunu çözmüş olduk. Evet, kalbin yapısıyla ilgili bu ikinci soruyu da tamamladıktan sonra üçüncü soruyla devam ediyoruz. Evet, ne demiş üçüncü sorumuz? Aşağıdaki tabloda nabız, tansiyonun Büyük tansiyonun, küçük tansiyonun tanımları verilmiş. Bu terimleri tanımları ile eşleştiriniz. Hemen şimdi tanımları okulup uygun kelimeleri yazalım. Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında kanın atar damar duvarına yaptığı kan basıncıdır diyor. Kalbin ritmik olarak kasılıp gevşemesini atar damarda hissedilmesidir. Karıncıkların kasılması sırasında kanın atar damar duvarına yaptığı basınçtır. Karıncıkların gevşemesi anında kanın yaptığı basınçtır. Burada benim 4 tane tanımım var. Öncelikle bana nabızı vermiş. Nabız aslında bizim kalbimizin atış sayısıdır. Bu yüzden diyeceğiz ki kalbin ritmik olarak kasılıp gevşemesinin atar damarda hissettiğimiz basınç ne olarak ifade edilir? Nabız olarak ifade edilir. Yani dakikada kalbimizin kaç kez attığını atar damarda hissediyoruz. Buna nabız diyoruz. Daha sonra tansiyonun tanımını istemiş. Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında kanın atar damar duvarına yaptığı kan basıncıdır. Yani burada aslında tansiyon tamamen kalbin kasılıp gevşemesi hareketiyle değişiyor. Hatta büyük küçük tansiyon da buna bağlı olarak değişiyor. Burada atar damar duvarına yapılan basınç tansiyon olarak ifade ediliyor. Büyük ve küçük tansiyona geldiğim zaman ise yukarıdaki şekilde karıncık ve kulakçıkları göstermiştik. Kalbimizde karıncıklar kasılıyorsa, karıncıkların kasılı olduğu an atar damarda hissedilen basıncı o tansiyon aletleri büyük tansiyon olarak ölçer ki karıncıkların kasılması sırasında atar damar duvarına yapılan basınç büyük tansiyondur. Bir de yazabilsek. Büyük tansiyon. Karıncıklarımız gevşediği an itibariyle atar damarda hissedilen basınç da küçük tansiyon olarak ifade edilir. Evet, tekrar söylüyorum. Kalbimizin ritmik olarak kasılıp gevşemesi. Bunu atar damarda hissediyoruz. Bu bizim nabzımız oluyor. Kalbin kan pompalarken işte atar damar duvarına yaptığı kan basıncı nabızı belirliyor. Ve kalpteki karıncıklar kasılı iken büyük tansiyonumuz ölçülüyor. Karıncıklar gevşemiş iken de küçük tansiyonumuz ölçüyor. Tabii ki biz bu büyük ve küçük tansiyonu kendimiz elimizi damarlara koyarak hissedemeyiz. Bunun için özel neler var? Makineler var. Yani küçük tansiyon aletleri var. Bunlar bizim atar damarımızdaki karıncık kasılma ve gevşemeyi hissederek büyük ve küçük tansiyonu belirlemiş oluyor. Evet, bir sonraki soru.
Al yuvar, ak yuvar ve trombositler olmak üzere 3 çeşit kan hücresi vardır. Buna göre aşağıda verilen görevler ile bu kan hücrelerini eşleştiriniz. Evet, bizim 3 tane kan hücremiz var toplamda. Al yuvarların diğer ismi eritrositlerdi. Al yuvarların içerisinde hemoglobin pigmenti vardı ve kana kırmızı renginin verilmesini sağlamakla birlikte oksijen ve karbondioksit gazlarının taşınmasını sağlayan hücremiz al yuvarlardı. Ak yuvarların diğer adı neydi? Lökositler ve ak yuvarlar daha çok bize antikor üreterek bağışıklık sistemimizi güçlendirmek amacıyla kullandığımız kan hücreleriydi. Trombositler diğer adıyla kan pulçukları, yani kanın damar dışına çıktığında pıhtılaşmasını sağlayan kan hücrelerimizdi. Hemen tabloda bakıyorum. Vücuda bulaşıcı hastalıklara ve yabancı maddelere karşı korur. Korumadan görevli olan kim? Benim ak yuvar hücrelerim. Kanın pıhtılaşmasından sorumlu olanlar trombosit ya da kan pulçukları olarak yazabilirsiniz. Her ikisi de aynı şey. İki tane isimleri var kan hücrelerinin. Oksijen ve karbondioksit gazlarını hemoglobinle birlikte taşıyan ise al yuvar hücremizdir diyoruz. Toplamda zaten 3 tane kan hücremiz var. Ve bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Kalbin çalışmasına etki eden faktörlerin hangileri kalp atışını hızlandırır, hangileri kalp atışını yavaşlatır şeklinde bir soru var. Şimdi burada sempatik ve parasempatik sinirleri vermiş. Sempatik ve parasempatik sinirler otonom sinir sisteminin elemanıydı. Otonom sinir sistemi ise isteğimiz dışında çalışan bölgelerimizi yöneten sinir sistemi olarak karşımıza çıkıyordu. Burada sempatik sinir sistemi sindirim sistemi hariç diğer sistemlerin çalışmasını hızlandırırken parasempatik sinirler sindirim sistemi ile ilgili çalışmaları hızlandırıp diğer sistemlerin çalışmasını yavaşlatıyordu. O zaman dolaşım sistemini hızlandıran sempatik sinir iken parasempatik sinir dolaşım sisteminin çalışmasını yavaşlatıcı yönde etki edecektir. Kandaki karbondioksit artışı. Eğer kanımızda karbondioksit artar ise karbondioksit asidik özellik gösterdiğinden dolayı kanın pH değerini düşürecektir. Bizim kanımızın pH'i kaçtı? 7.4. Kan pH'ının düşmemesi için vücudumuz bir an önce karbondioksidi dışarı atmak isteyecek ve buna bağlı olarak da dolaşım sistemini artı nefes alıp vermeyi hızlandırıcı yönde çalışma yapacaktır.
Asetilkolin bir kimyasal maddedir ve kalp çalışma hızını yavaşlatıcı etkiye sahiptir. Ortam sıcaklığının azalması. Ortam sıcaklığının azalması da kalp ya dolaşım sisteminin hızlanmasını sağlayan bir etkendir. Yani vücut sıcaklığı olarak da sorsaydı vücut sıcaklığının artması da, yani ateşin çıkması da vücut sıcaklığının artması dolaşım sistemini hızlandırır. Ortam sıcaklığı ise dolaşım sistemi ters orantılı. Yani ortam sıcaklığı artarsa dolaşım sistemimiz yavaşlar. Ortam sıcaklığı daha az sıcak olduğunda ise daha hızlı olarak dolaşım sistemimiz gerçekleşir. Buna göre hızlandıranlar 1 numara sempatik sinirler, 3 numara karbondioksit miktarı ve 5 numara ortam sıcaklığının azalması, yavaşlatanlar 2 parasempatik ve 4 asetilkolin olmak üzere. Bu şekilde 5. sorunun cevabı da. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, burada da insanda dolaşım sisteminin bir bölümü yan tarafta gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. Hemen bakıyorum bana verdiği görsele. 1, 2 ve 3 şeklinde damarları göstermiş. Hemen şurada bakıyorum. Burada demiş ki temiz kan. Yani oksijen oranından yüksek bir kan taşıyor. O zaman 1 numara hangi damardır? Atar damarlardır. Şimdi atar damarlar tanım olarak şöyle. Kalpten kanı götüren damar anlamına gelir ve genel anlamda atar damarlar oksijen yönünden zengin kanı taşır. Tabii ki atar damar olup kirli kan taşıyan damarlar da var. 3 numaraya bakıyorum, kirli kan demiş. Yani karbondioksit yönünden zengin kan taşıyor ve genel olarak toplar damarlar karbondioksit yönünden kirli kan taşır diyoruz. Buraya da toplar damar yazdım. 2 zaten bir ucu atara bağlı, diğer ucu toplara bağlı olan nelerdir? Kılcal damarlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakalım hangisi atar damardır demiş. Burada biz ne dedik? 1 numara atar damar. Hangisi toplar damardır? 3 numara toplar damar. Toplam çapı en fazla olan. Şimdi burada gençler çap genişlik anlamına geliyor. Eğer bunları tek başına sorsa idi, yani hangi damarın çapı daha fazla deseydi, çapı en geniş olan tek başına toplar damardır. Sonra atar damardır. Çapı en az olan ise kılcal damardır. Ama soruda toplam çap ya da toplam yüzey alanı gibi ifade ile karşılaşıyorsak vücudumuzda sayıca en fazla bulunan damarı soruyordur burada bize. Vücudumuzda en fazla kılcal damar bulunduğundan dolayı toplam çapı en yüksek olan kılcal damarlardır. Yani 2 numaradır.
Kan akış hızını çoktan aza sıralayınız. Kanın akış hızı. Şimdi kan akış hızı en az olana, çoktan aza doğru demiş. Kan akış hızı en çok kimdedir? Tabii ki atar damarda. Atar damardaki kan basıncı da en yüksekti. Daha sonra kanın akış hızı toplar damarda bulunur ve kan akış hızı en az kılcal damardadır. Starling hipotezini hatırlayanlar varsa kılcal damarlarla dokular arasında madde alışverişini gerçekleştiriyorduk. Bu yüzden kılcal damardaki kan akışının minimum derecede olması gerekiyor ki dokuyla damar arasında madde alışverişi gerçekleşebilsin. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Biraz soruyu aşağı indirelim şöyle, evet. Aşağıda insana ait kan dolaşımı şeması verilmiş. Buna göre numaralandırılmış damarlardan küçük ve büyük kan dolaşımında görev yapanları yazınız demiş. Şimdi vücudumuzda iki türlü dolaşım var. Bunlardan biri küçük dolaşım, biri büyük dolaşımdır. Küçük dolaşım kalple akciğer arasında gerçekleşip kanın temizlenme işlemidir aslında. Büyük dolaşım ise kalple tüm vücut arasında gerçekleşen dolaşım sistemidir. O zaman şimdi küçük dolaşımı kalp ve akciğer arasında yazacağız. Burada zaten kalbi göstermiş. Şurada şurayı akciğer kılcalları olarak vermiş galiba 2 numarayı. Şimdi arkadaşlar kalbimin sağ tarafında kirli kan var demiştik. Şurası bakın küçük olarak şuralar kulakçıklar. Şuralar kulakçıklar. Şuralar ise neler? Karıncıklar. K yazalım şuraya. Burası karıncık. Şimdi sağ karıncıkta bulunan kirli kan akciğer atar damarıyla akciğere gelir. Akciğerde oksijen ve karbondioksit yönünden kanın temizlenme işlemi gerçekleşir. Daha sonra akciğer toplar damarı ile temizlenen kan kalbin sol kulakçığına dökülür. Ve buradaki şu işlem küçük dolaşım olarak ifade edilir. Yani küçük dolaşım kalbin sağ karıncığından başlar ve sol kulakçığında biter. O zaman küçük dolaşımda burada 1 numara, 2 numara ve 3 numaralı kısımlar görev yapmaktadır. 1, 2 ve 3.
Şimdi geldik büyük dolaşıma. Büyük dolaşım neydi? Kalple tüm vücut arasında gerçekleşir demiştik. Büyük dolaşımda da kalbin sol karıncığından başlar. Bak, büyük dolaşım kalbin sol karıncığında başlar ve aort dediğimiz en büyük atar damarla temiz kan vücuda doğru dağılır. Daha sonra kirlenen kan dokulardan tekrardan toplanarak toplar damarlarla birlikte kalbin sağ kulakçığına dökülür. Yani büyük dolaşım kalbin neresinden başlıyor? Sol karıncığından başlıyor. Hop, kalbin sağ kulakçığında bitiyor. Büyük dolaşımda görev alan damarlar 4, 5 ve 6 numara olarak karşımıza çıkar. Tekrar söylüyorum. Küçük dolaşım kalple akciğer arasında gerçekleşir. Büyük dolaşım kalple tüm vücut arasında gerçekleşir gençler. Ve son sorumuz yine damarlarla ilgili bir soru. İnsan dolaşım sistemine ait çeşitli damarlar aşamada verilmiş. Buna göre 8 numaralı damara verilen bir işaretli al yuvar. Şimdi bakalım. Şurada bir al yuvarı işaretlemiş 8 numarada. İşaretli bir al yuvar hücresi tekrar bu damara gelinceye kadar hangi damarlardan hangi sıra ile geçmelidir yazınız demiş. Şimdi burada bakıyorum. Şurası bağırsak. Yani burası bizim ince bağırsağımız. İnce bağırsaktan besinlerin emilimini sağlayıp karaciğere götüren şu 8 numara ile gösterilen damarın adı kapı toplar damarıdır. Yani burada bir toplar damara işaretli al yuvar vermiş. Buradan karaciğere uğrayacak. 8'den sonra karaciğerden geçecek, yani 6 numaraya gelecek. 6 numara karaciğer üstü toplar damardır. Karaciğer üstü toplar damar alt ana toplar damara bağlanacak. Yani 5'ten geçecek. Daha sonra buradan alt ana toplarla birlikte üst ana toplar da tabii ki burada karışacak ve kalbin sağ kulakçığına dökülecek. Yani vücuttan toplanan kirli kan ilk olarak kalpte sağ kulakçığa dökülüyordu ve buradan 4 numara ile sağ kulakçığa dökülecek. Daha sonra tekrar vücuda gönderebilmem için ne yapmam lazım? Kanımı temizlemem lazım. Yani küçük dolaşım yapmam lazım. Sonrasında temizlenen kanı vücuda yeniden göndereceğiz. Şimdi öncelikle sağ kulakçığa geldi kan.
Kan sağ kulakçığa geldi. Kulakçıkla karıncık arasında tek yöne açılan kapakçık vardı. Kapakçık açıldı ve kirli kan sağ karıncığa indi. Sağ karıncıktan akciğer atar damarı ile akciğere geldi. Yani 1 numaradan da geçti. Ve akciğerde oksijen karbondioksit yönünden kan temizlendi. Temizlenen kan akciğer toplar damarı ile kalbin sol kulakçığına döküldü. Şu 2 numara akciğer toplar damarı 2'den de geçti. Devam ediyorum. Sonra sol kulakçığa gelen temiz kan, burada ne vardı? İkili kapakçık vardı. Mitral kapak. Kapakçığın açılmasıyla temiz kan sol karıncığa indi. Sol karıncığın kasılmasıyla birlikte aort dediğim büyük atar damarla temiz kan vücuda çıkmaya başladı. Yani 3 numaradan geçti. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi burada karaciğere ayrı bir kan gidiyor. Buradan böbreğe gelecek. Pardon, böbrek dedim. Bağırsağa gelecek. Bağırsağa giden atar damar 9 numara ve 9 numara bağırsaklara uğrayacak. Bağırsaklardan sonra tekrar 8 numaraya doğru geçecek bu al yuvar hücresi. Bakın bu şekilde bayağı bir damarlardan geçti. Aslında bize vermiş olduğu işte toplar damarıma, kirli kanıma bir işaret koymuş. Kirli kanı ne yapacağım? Önce kalbe getireceğim. Kalpteki kirli kanı akciğerde temizleteceğim. Temizlenen kanı tekrar kalbe geri getireceğim ve kalpten vücuda yeniden pompalayacağım. Ve sırayla baktığımızda bu damarlardan geçmiş oluyor işaretli al yuvarımız. Umarım bu videoda sizin yazılılar için faydalı olur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.